Hello hello, ben Cağ Kebab Jia. Bugün annemle evde bir gizli yemek yapalım. Ama bu adın ne adı ne?
Kıyma, kıyma,
Girma.
maydanoz.
Ko köfte gibi.
Ha, evet köfte.
Değil mi? Köfte gibi.
Bu kıyma, bu maydanoz.
Aha.
Sarımsak, soğan,
Ve ekmek.
ekmek.
Sonra karıştır.
Ha, karıştıracak, köfte yapacağız biz.
Tamam. Ben bilmiyorum ve nene bana bugün öğrendim. Bakalım nasıl köfte görünüyor çünkü nene çok güzel yaptın ve çok lezzetli.
Ha, ha.
Bakalım.
Yaprak. Sağda yaprak. Yaprakları böyle küçük küçük doğrayacak.
Hmm.
Anladın? Bunları küçük küçük yaprakları ha böyle temizleyecek. Ha böyle.
Niye?
Ha bıçak bak. Bıçak da ha böyle küçük küçük yapacak.
Ben de bu yapa, yapam, yapamıyorum.
Ha.
Bol ta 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 lazım.
Yok.
Şimdi ben pratik.
Sen yapacaksın.
Evet.
Ha. Dur. Elini getir. Elini getir.
Götür.
Buraya koy.
Tamam.
Ha.
Tu tu.
Aman şey olma. Elini kesme ha. Aman ha.
Biraz kokuyor.
Elini. <laughs>
Eh? Nasıl bu mu bu bu ve? Oh oh oh.
Ha. Ha.
Tamam, ben de bu iş nene daha çabuk ve güzel yaptım. Ama ben öğrendim. Öğrendim.
Öğrendi, öğrendi. Kızım biliyor. Benim kızım biliyor.
Nene, um, ben bu farklı. Ama ne yapalım?
Bak bak.
Oh, soğan.
Ha.
El, el içinde kesti.
Bak.
Dikkat ediyor, dikkat ediyor. Niye bu kullan, kullanmadın?
O, o, o ben o güzel değil. Bak. Bak. Bak bak. Güzel. Anladın? Bak.
Oh, nene, e, <laughs> nene kafa, nene işi var.
Kapat. Kapat.
Ama ben e, den, deneme istiyorum.
Vereceğim. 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 Ben sana vereceğim. Hı.
Tamam.
Bu sen. Eline tut.
Bu ve bu. Bu mu?
Hey, hey, wow.
<laughs> Kızım biliyor.
Kadın biliyor. Bu yemek e, nere, nereden öğrendin?
Ben?
Aa, nereden? Senin anneni, e, senin anne sana öğrendi.
Anne. Ha, ha, ha. Anne.
Kaç yıl önce?
Ee, on iki. on iki yaş.
On iki. Hmm. On iki. On iki. On iki. On iki. Oo. Ucu zaman. At.
Ha, bu sarımsak.
Sarımsak. At. At. Koy.
Ha.
Bile sarımsak ev, evli, evlinde e, kesiliyor. Kesiliyor.
Bak. Sarımsak güzel, e, ufak olsa daha güzel.
Genellikle köfte e, yediğinden ne var e, yanında? Ne var? Fasulye mi? Ya da kırmızı, aha, yanında.
Köftenin yanında. Köftenin yanında e, şey patates kızartıyorlar.
Patates,
Ha, pilav yapıyorlar.
pilav,
Pirinç pilavı.
pirinç pilav.
Ha.
Hmm. Bu kadar.
Ayran.
Hmm.
Kola.
Ha, ayran. Ayran e, sonra yaptın.
Kola.
Oh, tamam. Her şey mi?
Ha. Ha, hepsi.
Kaf.
Hepsi.
Tamam.
Dur. Dur kızım.
İlk tabak ekmeği koy ve aha.
Ha, bak. Bak. Maydanoz koydu.
Hı hı.
Soğan, sarımsak koydu. Anladı?
Anladım. Ha, bu lazım mı?
Ha ha.
Tuz ve karabiber.
Ha ha, ona sonra.
Aha, sonra.
Ona sonra.
Sonra tuz ve karabiber koy.
Ha. Ha, dur kızım.
Taze ekmek olmuyor.
Ha ha. Taze ekmek olmaz. Bayat güzel olur.
Bayağı daha güzel.
Ha ha.
Ha.
Tuz koy. Kaç mı? Bir el, bir el, bir el tuz mu?
Tuz.
Bir el. Tamam, bir el. Şimdi karabiber koy.
Ha, bu karabiber. Bak. Bu karabiber o olmaz.
Karabiber bir, iki, bir, bir buçuk, bir buçuk.
Ha yok. Ha. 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 Bir anne kurban olsun bunu götür.
Yeterli. Sağ ol. Şimdi yağ koy.
Ben yoğur, ben yoğur.
Sen uh, bana
Ha tamam.
gösteriyorsun.
Ha tamam. Koy koy.
Uh, su çünkü çok kuru şimdi.
Tamam.
Ama sadece biraz.
Dur. Dur. Tamam. Beren tamam kızım.
Götürüyorum bu.
Ha ha kızım. Teşekkür ederim.
Ben en güzel yardımcı değil mi? Değil. Evet.
Kızım çok güzel.
Kadın çok güzel.
Benim Ceylan çok güzel. Ceylan her şeyi yapıyor.
Bence ama nene de bana e, ceylan çağırdı.
E, Ceylan zaten.
Ceylan.
Bak.
Hı hı. Yuvarlandan sonra biraz başladım. Tamam, ben e, yapabilirim.
Tamam bitti.
Tamam, bu.
Ha.
Bitti.
Ha bitti.
Deneyelim. Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben de hoşça Pişirdiği zaman çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bu mutlu aile tablosu mazide kaldı.
Yeterli. Baharat sadece tuz ve karabiber ama çok güzel.
Gizlice eve girdi. Tartışma şiddete dönüştü. Beş yerinden ölüm de onun uğruna geldi.
Tamam. Afiyet olsun. Güzel.
Cezaevine gönderilen adamın tahliye edilmesi korkusuyla yaşıyor.
Eline sağlık. Eğer sen e, güzel tarif e, varsa bana yorum yaz ve e, size hoşça kal.
Bu işi tamamlar yani, beni sağ bırakmaz. Erkek şiddetinin son adresi de İstanbul Pendik'ti. Bu defa eski koca dehşet saçtı. Kadın sokak ortasında eski kocası